Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün karışımlarla ilgili yapacağımız bir etkinlikten söz edeceğim. Yine minyatür teknoloji şirketler modeli kapsamında. Şimdi karışımlarla ilgili arkadaşlarımız, öğrencilerimiz bugün parfüm yapacaklar. Bunun için işte çeşitli yağlarımız var. İşte gül yağı, işte bergamot, ondan sonra karanfil. Bunları öğrencilerimize veriyoruz ya da kendileri de getirebiliyor farklı seçenekler kullanmak istiyorlarsa. Alkolü biz veriyoruz. Ee, şöyle parfüm kutusu kendileri hazırlıyorlar. Mesela bu şirket Alfa ismini vermiş e, parfümüne ve işte e, iki yüz lira değil yüz kırk dokuz lira demiş fiyatı için. Ee, orada farklı bir şirket yapacak. İşte şurada farklı bir şirket yapacak. Orada farklı bir şirket parfümlerini yapacaklar. Zaten bir haftadır nasıl bir parfüm yapsak şeklinde araştırıyorlar. Hangi yağları kullansak şeklinde. Daha sonra öğretmen arkadaşlarımıza ya, ya da farklı bir sınıfa e, sahte paralar dağıtıyoruz. Onlar gelip bu şirketlerin parfümlerini deniyorlar ve sipariş veriyorlar. Bunun karşılığında para ödüyorlar. E, işin sonunda en fazla parayı kazanan şirket, daha doğrusu en fazla siparişi alan e, şirket oyunu, etkinliği kazanmış oluyor. Peki öğrencilerimiz bu etkinlikle neyi kazanmış oluyorlar? Hangi kazanımları elde etmiş oluyorlar? Bir kere zaten homojen bir karışım elde ediyorlar. Ayrıca bileşiklerden farklı olarak karışımlarda belli bir oran, maddelerin karıştırılması esasında belli bir orana bağlı olmaksızın e, yapıldığını gözlemlemiş oluyorlar. Mesela diyelim ki birinde fazla gül kullanabiliyor, diğerinde fazla bergamot kullanabiliyor. Sabit bir oran olmadığını e, karışımlarda fiziksel yollarla aslında birleştirildiğini ve e, karışımı oluşturan maddelerin de kendi özelliğini kaybetmediğini, işte gül ekliyorsan gül kokusunu orada e, aldığını ya da bergamot ekliyorsan orada bergamot kokusunu aldığını e, gözlemlemiş oluyor. Hem eğlenceli bir etkinlik hem de oldukça yararlı, kazanım açısından da yararlı bir etkinlik. E, Vakti olanların mutlaka denemesini tavsiye ederim. Minyatür teknoloji şirketler modeli kapsamında. Daha önce kitabımda da bundan bahsetmiştim. Buna benzer pek çok etkinlik var orada da yine. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.